Çizmeli Kedi, Son Dilek.
Bugün burada sevgili çizmeli kediye elveda diyoruz.
Her efsanenin
Çizmeli kedi, son bir canın kaldı.
bir sonu vardır.
Emekli olmalısın.
Kedi abiler, kedi ablalar, yeni ev arkadaşınız.
Shrek masallarından yeni bir hikaye.
Korkusuz bir kahraman olmalıydım. Bir efsane. Shrek!
Bu bir insan tuvaleti Pickles, seninki de şurada.
Ve kedilik onurumun öldüğü yer.
The years start coming and they don't stop coming.
Çizmeli kedi. Hadi konuşalım.
No hablo inglés.
¿Hablas español? Yo también. Ha, ¿De dónde eres? ¿Te gustan las siestas?
İspanyolca da bilmiyorum.
Çok komiksin. Peki hikayen ne?
Benim hikayem
Şu an neye bakıyoruz?
tam dokuz canım var. İzle. İzle. İzle.
Kedi, sence de fırın çok ısınmadı mı?
Bu benim son canım.
Olamaz.
Tek dilek efsanesi o yıldızda gizliymiş. Kitty yumuşak pati bana yardım et.
Kudretli çizmeli kedi benden yardım mı istiyor?
Düşünüyorum da. Kitty lütfen. O dilekle canlarımı geri alırım.
Tamam tamam kokarca surat. Seni yalvartmayacağım. Ama önce
Hey ağır ol.
ne yaptığımın farkındayım.
Ne? Ne var? Neye gülüyorsun? Komik bir şey mi var?
Quieto.
2023'te
Herkes Dilek Yıldızı'nın peşinde. Şu dileğin bir olsun. Hepimiz için her şey çok güzel olacak.
Sen bu ödülü biraz zor kazanırsın.
Çizmeli kedi.
Altın kız.
Ayılar.
her macerayı
Pekala şu işi halledelim.
son maceran gibi yaşa.
Yakalayın! Yedek canım yok artık bir hiç.
Yaşamı özel kılan şey tekrar yaşanamaz olmasıdır.
Koşun aslanlar.
Hey! Abartmayalım.
Eğlence mi katmerlendi.
Ben çizmeli kediyim.
DreamWorks, Çizmeli Kedi, Son Dilek.
Dilek yıldızı, kara ormanda. Aynı anda girelim. Hazır mıyız? Bir, iki, yolla köpeği.
Dur ne?
Köpek! Hayatta mısın?
Gidelim görelim.
Dur!
Yakında sinemalarda.